Webhocam kanalından herkese saygılar sevgiler arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kesmeden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ha bu arada bayramımız kutlu olsun. Daha nice güzel bayramlar arkadaşlar. Malum bu bayramı evde e, buruk bir şekilde geçiriyoruz. Ama olsun, bugünler geçecek. Sevdiklerimizden uzak evlerde geçiriyoruz. Ama bugünler geçecek arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda özlediğimiz, birlikte kutladığımız nice bayramlar arkadaşlar. <clears throat> Evet, e, hız kesmeden para kazandıran uygulamalar serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz. Yine e, sizlere bugün para kazandıran, kazandıran yeni bir uygulama tanıtacağım. <clears throat> Uygulama Google Play'de mevcut arkadaşlar. Oradan indirip e, çabuk bir şekilde abone olup kullanabilirsiniz. Ben videonun açıklama kısmına da linkini bırakırım. İsterseniz oradan da indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, uygulamamız bu. Yorum yap, para kazan adlı uygulama arkadaşlar. Burada görevleri yaparak e, kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz yani reklamlar verebiliyorsunuz uygulama üzerinden arkadaşlar. Buradan tıklayıp reklamınızı verebiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> WhatsApp sohbet. Evet arkadaşlar. Ee, görevler basit arkadaşlar. Bir sürü görev var. Buradan yorum yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir tanesini tıklayalım arkadaşlar. Bir tane görevi seçelim, tıklayalım. Evet. Web sitesi hakkında bir e, tanıtım yazısı oluşturun diyor arkadaşlar. Yani tanıtım yazısı yazıp siteye gidip iki yüz, en az iki yüz kelime kullanılmalıdır diyor arkadaşlar. <clears throat> Oradan yorum, e, tanıtım yazısı yazıp yorum yazıp yazıp e, görev yaptığına dair kanıt buradan gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Gönderdiğinizde e, paranızı E, görevi tamamlayınca para kazanıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Hesabınıza yansıyor paranız. Arkadaşlar e, birçok görev var. Onları yaparak dört beş dakika içinde e, kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada bir sürü görev var arkadaşlar. Kolay görevler hepsi arkadaşlar. Evet. Ödeme talebi arkadaşlar. E, minimum on beş T L olduğunda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu an yetersiz. Papara üzerinden, Vakıfbank, Ziraat Bankası, ayrıca Akbank üzerinden de E F T ile e, paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani on beş T L olduğunda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Referans sistemi var arkadaşlar. Referansınızla kaydettirdiğiniz üyelerin her birinden yaptığı görevlerin kazancından yüzde on kar alırsınız arkadaşlar. Ee, bu kar kayıt ettirdiğiniz üyelerden düşmez arkadaşlar. Tamamen kazanç odaklı bir sistemdir. Referans kodunuzla istediğiniz kadar üye kayıt ettirebilirsiniz. Yani ne kadar çok üye kaydederseniz, e, arkadaş getirirseniz arkadaşlar daha çok kazanç sağlayabiliyorsunuz. Buradan bu linki kopyalayıp Facebook'ta, Twitter'da, WhatsApp'ta arkadaşlarınızla paylaşıp e, arkadaş siteye, e, uygulamaya kayıt ettirebiliyorsunuz. Kayıt ettirdiğiniz arkadaşlardan daha çok gelir kazanç edebiliyorsunuz arkadaşlar. Refer-, sizin referansınızla kayıt ettirdiğiniz kişilerden kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Bu arada arkadaşlar mahallede silah atışı var. Atış yapıyorlar. E, ayrıca arkadaşlar e, site ziyareti de var. Ben yaptım, gerçekleştirdim. Buradan siteleri ziyaret ederek yani site gezini en az otuz saniye, altmış saniyelik bir site ziyareti var. Dolduğunda yine kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Uygulama kullanışlı arkadaşlar. Görevler basit. Yani Arkadaşlar ayrıca e, link kısaltarak da kazanç e, sağlayabiliyorsunuz. Yani kısalttığınız e, aldığınız linki burada yapıştırıp ekleye basarak link kısaltıyorsunuz arkadaşlar. Kısalttığınız linki e, Twitter üzerinden, dilerseniz başka yerden paylaşarak yine kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani uygulama güzel, kullanışlı. Yani görevler basit arkadaşlar. Kısa sürede yapabileceğiniz görevler. Yani bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet.